Saldırdı bir yanımı, bir davakas aldırdı. Sensizlik olmazdı. <laughs> Çekip gittiğin o gün canımı ben canımı aldı. <laughs> açtan bahsetme, sen açtan ne anlarsın? Sen benim yüreğimde kanayan bir arasın. Sen bana ne dedin, kalbim ne mağduriyette? Canım da canım Sevgilim Allah belanı versin Sevgilim Dertlerin hiç bitmesin Yaptıkların aklımda İki elim yakanda Sevgilim